Merhaba canlar, hoş geldiniz. Hava çok sıcak ya. Hava sıcak olduğundan hayvanlar sağa sola yatıyor. Burası gölge. Şu anda bulut da çıktı da. Hava çok sıcak ha. Evet, dediğine katılıyorum. Yiyeceği içeceği burada baksana. Ya, sokak kedisi.
Yok, ölmedi. Ölmedi. Sıcakta yatıyor. Berduş. Kuyruğunu salla oğlum. Berduş. Ha, yaşıyor bak. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Sokak hayvanlarına mümkün olduğu kadar bakmaya çalışıyoruz. Yemek verdim. Hava sıcak olduğundan kaçtılar. Demin dört tane de siyah falan vardı. Hayvanlar bunaldı. Wolfa Berger. Nereden katılıyorsun kardeş? Bak Berduş. Sana diyet yap diyorlar. Zayıflaman lazım diyorlar. Benim gibi şişman olma. Çok kardeş çok öyle yapıyorlar. Ayaklarını kesiyorlar hayvanların, yavruların ağızlarını bağlıyorlar. Torbalara koyup atıyorlar. Vicdansızlar çok öyle ya. Acımasız, merhametsiz, kalpsiz. Çok insanlarımız var öyle. Ben bakamıyorum ya öyle videolara hani. Çok vicdansızlar var. Ne anlıyorlarsa hayvanlara eziyet, işkence yapınca. Ben Kayseriliyim. Şu an Hollanda'dayız. Hollanda'da yaşıyorum. Aslan Kayseriliyim. Aslan gibi Kayseriliyik. Zaten biri bir yazı yazdı, ne yazdığını anlamadım.
Revani ne diyorsan. Ne dediğini de anlamıyorum. Ya Hollandalılar farklı bir devlet insanları ya. Almanlardan farklı Hollandalılar. Hollandalılar bakar bakar almaz. Bedava verirsen çok güzel çok tatlı derler. Yok, ben Amsterdam bize uzak biz. E, yani Türkiye'nin doğusu gibi diyeyim yani. Biz de Hollanda'nın doğusu mu oluyor he? Almelo şehrindeyiz. Hiç geldiniz mi bu taraflara ne? Hiç gördünüz mü Avrupa'yı? Amsterdam'ı falan. Tamam kardeşim, Allah'a emanet ol. Selametle, kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Yine bekleriz. Allah'a emanet ol. Sağ olasın.